Salaten tuncina. Öyle bir salat getir ki tuncina bizi korusun, kurtarsın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afati vel veliyati ve tutahhirna biha min cemi'is seyyiati ve terfauna biha indeke ala derecati diye uzun bir dua. Ama bunu tabii e, Türkçesini biz sizinle paylaşacağız. Dileyenler Arapçasını bulurlar. E, Türkçesi sizin için daha <laughs> uygun olduğu kanaatindeyim. Efendim onu paylaşalım. Ey Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e salat ve selam ona olsun. S A V hep merak ediyorsun. Nedir o? Salat ve selam. Sallallahu aleyhi ve sellem gibi. S A ve kısaltılmış hali peygambere bir dua kelimesidir. Efendim, hocam peki sahabe-i kiram Hazreti Peygamber'den bahsederken Muhammed aleyhissalatü vesselam der miydi? Demezdi ki. Yanındaydı zaten. Biz arkadan gelenler ayetin emirlerine uygun hareket ettik. Sahabe ona şahit, onun yanında olduğu için ona as ashabı, arkadaşlarıydılar. Ya Resulallah, Allah'ın Resulü diyorlardı ki her sıfattan daha üstündür. Biz ise Allah ve melekler Muhammed'e salat ederler, siz de salat edin emrini yerine getirmeye gayret ediyoruz. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aline, al nedir? Ehli beyti, ailesi. Onlar kimdir? Hazreti Hasan'dan olanlar, Fatıma'dan olanlar, Hazreti Hüseyin'den olanlar. Hazreti Ali'nin bütün evlatları onun ehli beytidir. Ve Resulullah'ın da ehli beytidir. Evet, Efendimiz Muhammed'e, aline ve ümmetine öyle bir salatü selam eyle ki, öyle bir nimet eyle ki, o salatü selam ile bizi tüm endişelerden, korkulardan, afetlerden, felaketlerden muhafaza eyle. Muhafaza eylesin.